Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine kümesimizdeyiz. Şöyle göstereyim. Hedef eğitimi verilecek yavrularımız var. Bugün onların hedef eğitimini yapacağız. Kümesimiz de bu şekilde. Ufak yavrularımız da var arkadaşlar. Ya bugün uçum videosu da yapacağız. Bu sefer e, şu çakmaklımızı da e, uçurmayı deneyeceğim. Tüyden yeni çıktı. E, tam olarak çıkmamış hatta. Bakalım bugün onu da uçurmayı deneyeceğim. İnşallah e, bir sorun çıkarmaz. Hiç uçmadı o kuş arkadaşlar. Evet, yavrularımız hareketliler. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım küçük yavrularımız. Bir çift yavrumuz burada var. Bir çift yavrumuz aşağıda. Bir tanesi ufak kalmış. Yumurtalarımız var. Biz e, hedef eğitimine başlayalım arkadaşlar. Video daha fazla uzamadan. Daha uçum da yapacağız çünkü. Şöyle yapıyoruz. Evet, daha önce de dediğim gibi kuşlarımız çok aç değil. E, kümeste çok sayıda yavru olduğu için e, yemliğe kaldıramıyorum. Kuşlar zaten uçmaya hazır. Hedefimize yemini attık. İşte aç değiller arkadaşlar. Şu anki tek dezavantajımız o. Yine bir iki yeme vurdular işte ise. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu üç boz, e, şu arkadaki limon yavru arkadaşlar. Henüz e, bir aylık değil. E, şu limon ise, şu ortadaki boyun tüyünde olan limon ise e, şu limonun bir alt kardeşi. Ya bu kuş artık e, yavru çağına geldi, öyle söyleyeyim. Eşi olsa e, şu an eşi yumurtada falan olur. E, tüye girdi, bir türlü uçuramadık. E, bu kuşların yanına attım. E, biraz ağır tüyde olduğu için e, kanatlarını falan tamamlamadı. E, ya bu ağırlığıyla e, henüz hedef eğitimi vereceğimiz için e, diğer kuşların kalkmasını falan engeller arkadaşlar.
E, bu da önemli bir detaydır. E, hedef eğitimi verirken e, her zaman bir tane e, ağır olan kuş, hani yerden kalkamayacak kuş yanlarında bırakın ki hani şöyle bir şey olsun, e, ne uçma uçmalarını engellesin, tam kanatsız bir kuş bırakmayın, ne de kalkmalarını engellesin arkadaşlar. Yani ağır bir kuş olacak. E, çok zorlamadığınız sürece kalkamayacak bir kuş olacak arkadaşlar. E, şöyle tekrar bir yem atalım arkadaşlar. Hiç aç değiller. O biraz şey yaptı beni. Bakın bu arkadaşlar ağır kuş. Ee, diğer kuşlar kalksa bile o inmelerini sağlayacaktır. Bu kuşumuz tüyde. Ya, hepsi tüyde aslında da sadece hedef eğitimini veriyoruz. Çok zorlamayacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım bakın. Bakın zaten maşallah çok hareketliler. Zorlasam uçar arkadaşlar bunlar şu an. Hedefe sürelim. Hedefte yemi görsünler. Bir iki vurmaları bile yeterli bakın arkadaşlar. Tamam, bu yeterli seviyede. Orada yem olduğunu gördüler. Yine üç beş tane ben ekstradan yem atayım. Çok ürkekler. Yem atınca bile uçtukları için. Gördüğünüz gibi yem atıyorum, kaçıyorlar. Evet, şimdi bir tekrardan kovalayalım arkadaşlar. Bakın, bahsettiğim kuş çok fazla yükselemiyor. Onlar fırladı. O alçaktan geldi tekrar. Damımıza kondu. Şimdi bu e, hareketi birkaç defa daha tekrarladığımız takdirde e, hedef eğitimimiz başarılı bir şekilde gerçekleşecektir arkadaşlar. Vurun bir tekrar yeme vurun. Tekrar kışlayayım sizi. Evet, gördüğünüz gibi yeme vurdular arkadaşlar. Orada yem olduğunu biliyorlar. Yoruldular bile. <laughs> Daha ufaklar arkadaşlar, yani cikcik zaten hepsi. Elinize aldığınızda cikciklerler. Bir de tüydeler. Ee, özellikle şu ortadaki boz bayağı ufak. Diğerlerine nazaran.
Gördüğünüz gibi yoruldular bile arkadaşlar. Hava da sıcak. Şimdi son bir kez yine yem atacağım. Yani hedefte yem var. Kuşlar e, çok aç değil. Yemi atma sebebim sadece görmelerini sağlamak. E, hafta sonu e, aslında e, şöyle bir şey yapayım. Yani yemli çekeyim kümesten. Bir eğitim de öyle veririz arkadaşlar. E, tam kavramış olurlar hedefi. Tekrar bir kovalayayım arkadaşlar. Bir kere daha yapayım. Evet, kuşlar e, şimdiden hedefe yöneliyor zaten. Gördüğünüz gibi. Son bir kez daha yapacağım. E, gidip yem yediler çünkü. Ya ilk başta e, yeme biraz e, pas vermiyordular da şimdi e, biraz zorlandıkları için hararet bastı. Şöyle son bir kez daha kovalayalım arkadaşlar. Bunlar böyle yükseliyor. E, bu da ikinci seyisimiz olmuş oluyor işte. Bu da hedef e, seyisimiz. Gördüğünüz gibi. Bugünlük bu kadar e, yeter arkadaşlar eğitim için. Hem tüydeler hem de çok ufaklar. E, daha fazla zorlamayalım. E, şimdi kümesimizde <clears throat> şu yanar döner uçacak. Bakın bu yavruyu da bugün deneyeceğim. Sadece deneyeceğim arkadaşlar. Zaten sıkıntı görürsem e, hiç uğraşmam. E, tüy sonrası e, şeyi de görmüş olun seviyeyi. E, hani zorlanırsa ne yapacağız? Onu görmüş olursunuz. Yanına şu e, erkeği atacağım. Çift tepeyi yanındaki dişiyi atacağım yanlarına. Yükselmelerini sağlar. E, şunları bir çıkarayım arkadaşlar. Bu yavrularımızı içeri alayım. Videoyu tekrardan başlatacağım.
Evet arkadaşlar, uçacak kuşlarımızı dışarıya çıkardık. Ee, şimdi e, şöyle bir durum var. Şu sazlı olan e, çakmaklımız e, tüyden çıktı. Daha önce hiç uçurulmamış bir kuş. Yavru. Ee, şu yanar dönerimiz aynı şekilde yavrumuz, biliyorsunuz. Ee, o da tüyde. Bu diğeri de seyis olarak kullandığımız kuşlar. Damızlık kuşlarımız. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, normal şartlarda ben e, bu sazlı kuşu bunların arasına atmam. Niye atmam? Hiç uçmamış, ilk defa uçacak. Ee, hedef eğitimi falan verilmiş de hani tüy dönüşü olan bir kuş. E, tüyden yeni çıkmış bir kuş. E, o yüzden e, kötü hareket sergileyebilir. E, diğerlerini de etkileyebilir. Dediğim gibi normalde e, bu kuşu atmam ben bu kuşların yanına uçum yaparken. E, sadece e, bir görün, e, yavru yeni tüyden çıkmış, hiç uçmamış bir kuş. E, hani nasıl reaksiyon gösterecek? Videoda onu görün istedim. Hedefte zaten yem vardı. E, şöyle bir de e, uçumları zor olacağı için e, sopamı kullanacağım bu videoda. Bu kuşları uçururken. Şöyle yapalım. Yani dediğim gibi yanar döner de tüyde zaten. Ee, çok zorlamayacağım. Yani bakarım. Görün yani şu ilk raddeyi görün. Ee, tüyden yeni çıkan kuş kanatlarını hemen hemen dizdi. Bir bakalım ne yapıyor. Siz de görmüş olun. Ya ben zorlandığını gördüğüm takdirde zorlamayacağım. Siz de o seviyeyi görün istiyorum açıkçası. Kuşlarımızı kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar bakın. Kuşumuz zorlanıyor. Şimdi bu kuşu uçurmanın bir e, anlamı yok. Siz de böyle yapın. Yani tekrar deneyelim isterseniz. Bakın arkadaşlar, bu kuş uçurmanın bir anlamı yok. Bu kuş zorlanıyor. Şimdi şöyle yapacağım. Videoyu e, duraklatıyorum. Bu kuşu bir aralarından ayırayım. En azından diğerlerini nefeslendirmiş oluruz. Evet arkadaşlar, e, yeni tüyden çıkan e, yavrumuzu gördünüz. E, çok ağır, kaldıramıyor kendini şu an. Yani hem sağa sola atmaması hem de bu kuşları e, bozmaması için çektim aradan. Üstelik o e, damızlık seyisimizi de çektim. Çünkü e, bu yavru artık nefesli bir yavru. E, seyisimiz gelip erken iniyor. Dolayısıyla bu kuşu da erken indiriyor. E, şöyle yapacağım şimdi. E, bu iki kuşumuzu uçuracağım. E, yavruyu daha iyi nefeslendirmek için kaldıralım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kaldırdık arkadaşlar. Şu şekilde kalktılar. Büyük ihtimalle e, ben kuş göstermediğim sürece bu kuşlarımız alçalmayacaktır. E, diğer erkek seyisimiz e, hemen yorulduktan sonra nefessiz bir kuş olduğu için gelip kendi kendine hedefe iniyordu. Bakın görüyorsunuz. Yavrumuz ne kadar güzel e, yükseliyor. Bak. Daha yeni yeni taklayı çeviren yavru. E, bu şekilde doğru eğitimle bakın nasıl da yükseliyor. Yani şu an o yavru için e, tek dezavantajımız da yanında başka yavru olmaması. Yani başka yavru olmadığı için e, diğer eke kuşlar yavru gibi hareket etmediği için, örnek veriyorum bel kırması, havada e, kanat çırpması gibi hareketler yapmadığı için genellikle düz uçuyor. E, bu da sökülme sürecini yavaşlatır arkadaşlar. Yavruyu her zaman yavrularla, yanında yavruyla uçurmak e, kuşun daha erken oynamasını sağlar, daha erken sökülmesini sağlar. E, şöyle az önce hedef eğitimi verdiğimiz e, yavruları üç gün dört gün kendi e, gruplarıyla uçurduktan sonra bu kuşla birlikte uçurabiliriz arkadaşlar. O zaman kendini toparlayacaktır. Bu şekilde geç kalır arkadaşlar yoksa. Yani henüz bel kırıyor, hatta havada pek hareket yapmıyor yanında kendi ayarında kuş olmadığı için. E, hava kararıyor arkadaşlar yavaştan. Şöyle yapalım. Bu da alçaldı zaten. Kuşlarımızı açalım. Bu kuşlarımızı da indirmiş oluruz. Kuşlarımız çıktı gördüğünüz gibi. Yavrularımız maşallah fırlıyor direkt. Evet bakın. Yanar döner gelip kondu bile. Dişimiz de oynuyor. Gördüğünüz gibi.
Yapalım dışarıda. Bakın arkadaşlar, bu az önceki e, uçuramadığımız yavrumuz yeni tüyden çıktı. Kanatları eksik. Henüz tamamlanmadı. O yüzden hiç zorlamadık arkadaşlar. Zorlasaydık ya sağa sola atacaktı ya bir şey yapacaktı. E, diğer kuşlarımızı da bozacaktı arkadaşlar. İçeride kaldı. Bütün kuşlarımız çıkmış arkadaşlar. Evet, bugünkü e, videomuzda bu kadar arkadaşlar. E, hem hedef eğitimini tekrardan göstermiş olduk. Hem de uçum videosu yapmış olduk arkadaşlar. E, önümüzdeki hafta uçum videoları daha aktif bir şekilde gelecek. Ve yavru eğitimleri e, daha sağlıklı bir şekilde gelecek. Çünkü önümüzdeki hafta uçacak en az beş tane yavrumuz var arkadaşlar. Şu ufakların bu hafta eğitimini veriyorum. Haftaya uçumlarına başlayacağım. Yanar dönerimiz zaten hazır yavrumuz. O da e, ufak bir tüy aşamasına girdi. E, çıkar büyük ihtimalle o zamana kadar. Yani beş tane garanti e, uçacak kuşumuz var. E, bir de yavru uçum eğitim sürecini e, bu şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.